Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle sizlerle buluşmaktayım. Sizler için yakışıklı, karizmatik, oyunculuğu muhteşem olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım ve sizler için kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.